Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyfullah. Arkadaşlar bugün karşınızda şöyle başlıktan da gördüğünüz gibi Hulk modu arkadaşlar. Profil. Şu anda karşınızda Hulk moduyluyum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Hulk eşyaları var zaten. Böyle Hulk'un renginde. Bu da böyle eşyalarından tut, Hulk'un kıyafetlerini, eşyalarını, Hulk'un çekicinden tut, bütün moblarına falan arkadaşlar. Hepsi var arkadaşlar. Ama ondan önce arkadaşlar size <clears throat> bir haftadır video atamadım. Hastaydım arkadaşlar. Hala da hastayım. Ama inşallah düzeleceğim arkadaşlar. Şu an biraz daha iyiyim hani. O yüzden video çektim. Arkadaşlar her hafta böyle video gelecek. Yarın da videonun karşınızda olacak. Yarın da süper modda karşınızda olacağım zaten. Şimdi Hulk moduna geçelim. Arkadaşlar şöyle geldim. Gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar bloklardan başlayayım size en iyisi. Bloklar böyle gördüğünüz gibi kazılıyor da elinize alıyor gördüğünüz gibi. Adını tam okuyamadım ama böyle garip bir adı var zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun adı böyle arkadaşlar. Bunlar hani kırılabiliyor, bunlar kırılan bloklardan. Bunlar da yine aynı zaten kırılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde kırılıyor zaten bunlar da. Arkadaşlar ama bunun bir garip yönü var, bu içine giriyorsunuz böyle. Buna bir şey olmaz artık ve bunun içinden böyle düşüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Hulk'lara geçelim isterseniz. Şöyle Hulk'lara geçelim arkadaşlar. Bunlar kadın Hulk arkadaşlar. Önce kadın Hulk'ları göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Şu sağ üstten. Gördüğünüz gibi. Bunlar kamera açısını değiştiremiyorsunuz arkadaşlar maalesef. Ama üçten böyle küçük oyuncu profilinizi görebiliyorsunuz oyuncunuzu. Bakın böyle. Eğilince hızlı koşuyor arkadaşlar ve bu eğilince mesela şöyle göstereyim. Duvar kırdığı zaman güçleniyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu büyük ihtimalle katman kayasını da kırıyor. Obsidyenini de kırar zaten. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar burada da şöyle göstereyim. Bunu kafanıza takıyorsunuz. Kırmızı kadınlık ve direkt Hulk'un galiba bu kalısı oluyor. Hulk filmini hiç izlemedim ama izleyenler biliyordur. Arkadaşlar modları size neden tanıtıyorum? Modlar oyununuzu güzelleştiriyor. İnşallah güzelleştiriyordur tabi. Sizin için inşallah bir yararı oluyordur. Spider-Man videoma zaten destek atmışsınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video uğraşmışsın zaten. Neyse devam edelim. Ama arkadaşlar önce bir like atıp abone olmayı unutmayın ya. Çok önemli arkadaşlar. Neyse. Sıkıntı yok. İster atın ister atmayın. Sizin kararınız tabii ki de. Karışamam.
Şimdi bunlar da arkadaşlar asıl Hulk'larımız. Bunun ismini göstereyim. Bu normal Hulk. Bu Gladiator gibi bir şey şu an. Böyle gördüğünüz gibi. Bu da hani arkadaşlar böyle zırh almış Hulk. Bu da normal Hulk, şöyle gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, bunun bir sürü özelliği var. Ben size şimdi direkt Hulk'un, bu arada arkadaşlar hangi Hulk'u takarsanız takın özellikleri yine aynı oluyor, haberiniz olsun. Bu da Hulk eşyalarını göstereceğim zaten. Bakın arkadaşlar, göstereyim ben size. Böyle büyük bir patlama yapıyor bakın. Yere vuruyor arkadaşlar. Bu böyle elini şaklatıyor ve alkış yapıyor ve gördüğünüz gibi bayağı da güçlü hani. Bu özelliği değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela kaya fırlatmayı alalım. Bakın. Bu bir yer kırmıyor maalesef ama yine de hani iş görür. Bu direkt arkadaşlar bakın böyle vuruyor. İki taraflı vuruyor. Eğildiğiniz zaman şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bunda da eğildiğiniz zaman böyle kırıyorsunuz direkt. Ve arkadaşlar bir yer kırdığın zaman hani Hulk sinirleniyor otomatik olarak. Sinirleniyor ve daha fazla yukarı zıplıyorsunuz. Hani güçleriniz artıyor bayağı. O yönden de iyi zaten. Bunu göstereyim arkadaşlar. Bu bir mobu elinize alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi şu an tavuk elimde ve bunu vurduğum zaman direkt arkadaşlar bakın alıp yere vuruyorum direkt. O yüzden ölüyor. Bunu da göstereyim mesela. Bakın. Ya da ata göstereyim eğer. Ama atı biraz uzaktan yapmak lazım. Bunu maalesef ata alamıyoruz. Aldık arkadaşlar bakın.
Göklerde kartal gibiydi.
Oyunun bug'ını buldum galiba. Bakın tamam. Gördüğünüz gibi ölüyor, ne olursa olsun. Bunu da göstermiş oldum zaten. Yerine koyabiliriz. Ve bu arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi size kötü Hulk'ları göstereyim. Bu kırmızı Hulk. Bu hani bildiğin deliriyor. Bayağı kırmızı Hulk. Bu başkandı galiba. Bu da arkadaşlar bunun zaten kendi versiyonu var bakın. Bu da açı değiş. Oo, bunu açı değiştirebiliyoruz. Ne oldu? Oyun bozuldu galiba. Oyunum bozdu arkadaşlar. Neyse. Oo, bayağı oyunum bozmuş. Neyse, sıkıntı yok. Siz dikkat edin yine bunları takarken.
Maalesef değiştiremiyorsunuz ama bak. Gerçekten kızı kırılıyor. Gördünüz. Şimdi arkadaşlar bu Hulk aynı zaten. Bunları çıkartalım. Şunları göstereyim arkadaşlar. Bunlar modla beraber geliyor bakın. Bu Hulk'un arkadaşlar elleri bakın. Bu yedi arkadaşlar. Anlamadım ama. Neyse yesin, afiyet olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu Hulk'un hammer'ı. <clears throat> Bunu Hulk'a dönüşmediğimiz zaman sadece vurabiliyoruz. Ama Hulk'a dönüştüğümüz zaman bakın mesela kırmızı olur, hangisi olur fark etmez arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çekici yere vuruyor arkadaşlar. Koyunu da gösterecek olursak bakın direkt. Ben şeysiz de vurabiliyoruz arkadaşlar mesela. Şöyle yapsam direkt atlar ölüyoruz. Bu mesela bizden tek yeme. Oo, tek yedi. Gerçekten çok güçlüyüz arkadaşlar. Aa, tek yiyorlar. Eşek kaçacak bakalım. Ah, eşek de 3 yedi zaten. Bakın arkadaşlar bunu bir şu özelliği var bakın. Baktığınız yere doğru hop şeyle vuruyor. Evet, canice katlettik ama maalesef. Videoya gösteriyorum. Ve eğlenceli ya valla. Arkadaşlarınızı trolleyip eğlenebilirsiniz hani. Gerçekten güzel bir şey. Bunlar pek bir işe yaramıyor arkadaşlar zaten. Sonra şunlara gelelim arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle bir köpeğini çağırıyor. Hulk'un mu köpeği bilemedim ama bu asıl kötü olan arkadaşlar. Bu size saldırmıyor hiçbir şekilde. Bir dakika, bu bize saldıracak ama önce Hulk'umuzu giyelim. Kırmızı Hulk olalım arkadaşlar. Ama öncelikle bir ayarlarımızı açalım. Ayarları göster diyelim. Oyundan huzurluyu normale alalım. Büyük ihtimalle saldıracak arkadaşlar bize. Bakalım. O bakın arkadaşlar saldırıyor gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar bir vs atalım size gördüğünüz gibi. Şunu iyi vuruyor. Bir de bayağı iyi vuruyor. Biz arkadaşlar yemek almadık. Biz bir şöyle hile yapma, hile değil arkadaşlar. Altın elmamızı alalım. Bu arada videoya heyecanlıysa bir abone olmayı unutmayın. İnşallah eğlenceli tabii. Kaldırıp bam bam.
Gerçekten güçlü arkadaşlar. Bunu şöyle kaçalım birazcık. Oldu. Şöyle kaçalım biraz. Bizim asıl özelliklerimiz kaybolmuş. Şunu alalım. Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Grab'ı alacağım arkadaşlar. Bunu bir elimize alalım biz. Aa, bize vuruyor. Bu en kötüsü arkadaşlar. Bunu seçmeyin, seçmeyin bunu. Siz de bu arada heyecanlı vakit geçirebilirsiniz bununla. Arkadaşınızla mesela. Kaya alalım, bir kaya fırlatalım. Çok kaşındı. Sen hiç Hulk'un kayasının tadına baktın mı? Bak koyun ölecek. Hop arkadaşlar, şunu basalım artık. Vuralım bir. Arkadaşlar bunu biz öldüremeyeceğiz. Ben bunun bir canını bir bırakıp geliyorum. Arkadaşlar çok az kaldı ve sonunda tek vuruşumla. Bakın arkadaşlar, çıkanları da göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şunlar yeni çıkanlar. Bakın kendi özelliğini veriyor ve gibi. Yani bu nasıl alınıyor pek bilmiyorum ama. Ya siz öğrenirsiniz yavaşça. Ben pek anlamadım zaten. Bunlar da bunu dönüşüyormuş. İlk defa gördüm. Şöyle yapsam neyse, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, zaten gösterecek başka bir şey kalmadı. Şöyle gördüğünüz gibi ben size her şeyi gösterdim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi size bütün modları tanıttım zaten. İnşallah modlar işinize de yaramıştır arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.